İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bugün sizinle holdingleri inceleyeceğiz. İlk olarak Koç Holding'den başlamak istiyorum. Şöyle bir yatay destek ve dirençlere bakalım günlük grafikte. 33-34 liraları kırdıktan sonra bu eski zirvesini kırıp bu 38 liralarda şu an onay alma çabasında gibi gözüküyor. Bir 5 dakikalık grafiğe indireyim isterseniz. Bir de tepesine bakalım. 10 dakikalıkta daha güzel gözüküyor. Bir 10 dakikalığa indirelim. 38 liranın altına vermemiş hisse. 38 liraların altına gelmemiş. Ve yukarıda da şöyle bir düşen çizersek aslında. O düşenimiz de bizim 42 liralar gibi gözüküyor. Şuralarda da zaten 42 liralarda da aynı şekilde bir yatay direnci duruyor. 41, 80, 42 liralar gibi. Bu yüzden 41,5'tan 42'ye kadar ciddi bir direnç oluşturacaktır. Fakat orayı kırdıktan sonra tekrardan en yüksek seviyelerini görebilir. Olası bir geri çekilmede ise bir aşağıda o 40 liralarda bir desteği duruyor. Ciddi bir desteği duruyor. Onun altına gelirse tekrardan 38 liralar kendine destek yapacaktır diye düşünüyorum. 5 dakikalık grafiğe de gelirsek 40 liraların 40-40,5'un üstünde kaldığı sürece kısa vadede de yükseliş devam edecek gibi gözüküyor. Sabancı Holding'i inceleyelim isterseniz bir de. Sabancı Holding 15 liralardan çok hızlı bir şekilde 20-25 liraları bandına geldikten sonra 19 liraların üstünde tutunmaya devam ediyor ve burada bir yatay bir süreç oluşturuyor. Şimdi 5 dakikalık grafiğinde isterseniz, hatta 10 dakikalık grafiğe bakalım. Yatay desteği Sahol'ün 19.30'larda duruyor. Şöyle de bir düşen çizdiğimiz takdirde direnci de 21 liraya denk geliyor. 21 lira kırıldıktan sonra büyük ihtimalle zirvesi de kırılır gibi gözüküyor. Şu anlık bu üçgenin içinde hareket ediyor ise bu üçgen ne zaman kırılırsa ve nereye kırılırsa oraya doğru bir hamle gelecektir diye düşünüyorum.
Tekfen'e bakalım bir de isterseniz. Şurada vurgulamıştım özellikle. Çift dip yapmıştı. Çift dibi 20 liralarda kırıldıktan sonra burada gap'li açılıp belli bir seviyenin altına gelmediyse ondan sonra da yükseliş geldi. Bugün biraz ekside kapatmış gözüküyor. Fakat yatay desteğini kırmamış. Yatay desteği de aslında tam 21.80'lerde duruyor. Bunun altına gelse bile 21 liraların üstünde kaldığı sürece hissede pozitif algı devam eder diye düşünüyorum. Zaten buralarda oyalanmasının sebebi de aslında Tekfen'in ciddi bir düşen trendinin olması 22 liralar seviyesinde. Orta vadeli olarak baktığımız zaman 20-30'ların üzerinde kaldığı takdirde belki de buraya onay almak için bile dönebilir. Ama bunun üstünde kaldığı takdirde ve şu alçalan trend kırıldığında tekrardan 25 liralara ve daha üstüne gelmesi kaçınılmaz gibi duruyor. Holding sektöründen de bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar.